Selam arkadaşlar. Yine son derece güzel ayrıntı içeren bir soru için tekrar beraberiz. Hemen sorunun çözümüne geçeceğiz. Arkadaşlar size vermiş olduğum ifadede x ve y birer tam sayı. O zaman biz nasıl yapacağız, ne yapacağız onu bir gözlemleyelim. Öncelikle ne yapıyorum arkadaşlar? Şu sevgili 20y kardeşimizi bir yalnız bırakıyorum ve x eksi y karenin karesi eksi 1 kardeşimizi nedir? Sağ tarafta tutarak daha görünür bir hale getiriyorum. Tabii ki bu durumda şu x eksi y karenin karesi gibi bir ifadenin kalabalıklığı ne yapıyor? Can sıkıyor. O zaman bu kardeşimizin yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? Z gibi bir sayı yazabiliriz. Ne diyelim? Z kardeşimiz ne olsun? X eksi y kare gibi bir ifade olsun. Bu durumda 20 tane y kardeşimiz ne olur arkadaşlar? Z'nin karesi eksi 1 olur ve 20 tane y kardeşimiz ne olacaktır arkadaşlar? Z eksi 1 çarpı ne olacaktır? Z artı 1 olacaktır. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sol tarafı nedir? Bir çift sayıdır. 20y. Sonuçta 20 gibi bir çift sayıyla bir tam sayıyı çarpıyorum. Sonuç bir çift sayıdır. O zaman ne olacaktır? Sağ tarafında bir çift sayı olma zorunluluğu vardır. Yani z eksi 1 çift sayı ya da diğeri çift sayı. Fakat işin ilginç tarafı bunlardan herhangi biri çift sayıysa diğeri ondan 2 fazla ya da 2 eksik olacağı için diğeri de kesinlikle bir çift sayı olacaktır. Yani z eksi 1 de bir çift sayıdır. Z artı 1 de bir çift sayıdır. Peki z eksi 1 bir çift sayıysa z kardeşimiz ne olacaktır? Bir tek sayı olacaktır. Z madem tek sayıdır, Z tek sayıdır. O zaman Z kardeşimizi aynen şöyle gösteriyorum arkadaşlar. 2 tane M artı 1 ya da eksi 1. Ben burayı 2M artı 1 olarak yazdım. Yazınca ne oldu? Sevgili 20Y kardeşimiz bu durumda arkadaşlar bakın 2M artı 1 eksi 1 çarpı 2M artı 1 artı 1 durumuna geldi. Ve bu durumda da arkadaşlar burası 2 tane M. Diğer kardeşimiz ise 2M artı ne yaptı arkadaşlar? 2 oldu. Ve ben nedir? Eşitliğin sağ tarafında ufacık bir de ortak parantez alayım arkadaşlar. Ve bu ifadede 4 tane M çarpı M artı 1 gibi bir şey olsun. Bu da nedir? 20y'ye eşit olsun. Peki iki tarafı arkadaşlar bir de 4 ile sadeleştirelim. 4 ile sadeleştirdiğim zaman 5 tane y kardeşim M çarpı M artı 1 gibi ardışık iki sayının çarpımına eşit oldu.
Tabii şurada şunu da diyebilirdim. Hani z'yi ben 2m artı 1 olarak yazmıştım ya. Buradaki m zaten ne olmak zorunda arkadaşlar? Bir tam sayı olmak zorunda. Peki. Şimdi biz o 5y eşittir m çarpı m artı 1'i şöyle yukarıya bir yazalım. 5y eşittir m çarpı m artı 1. Bundan sonra ardışık iki sayının çarpımı olduğunu biliyorum sevgili y'nin. Ne diyebilirim arkadaşlar? O zaman mesela m kardeşim 4 ise o zaman m artı 1 kardeşim 5 olacak. O zaman karşı tarafta da 5 çarpı 4 olacak. Yani y kardeşimiz ne olabilir? 4 olabilir. Peki m kardeşimiz bu sefer 5 ise m artı 1 kardeşimiz ne olacaktır? 6 olacaktır. O zaman karşı tarafta da dikkat edin 5 çarpı 6 olacak. Yani sevgili y kardeşimiz bu durumda 6 olabilecektir. Peki başka? Bu eşitliğin sağlanabilmesi için m'nin 0 olma durumu da olabilir. M eşittir 0 için diyeyim arkadaşlar. M eşittir 0 için bu durumda 5 tane y ne olacak? 0 olacak. M eşittir 0 için 5y 0 ise y kardeşimiz bu durumda 0 da olabilir. Tabii ki sevgili m artı 1 de eksi 1 olabilir. 0 olabilir. Bu durumda m eksi 1 için diyerek hareket etmeye kalksam bu durumda da gene ne olur? 5y bu sefer ne olacaktır arkadaşlar? Gene 0 olacaktır. Y ne çıkacaktır? 0 çıkacaktır. Bana zaten y'nin sıfırlarından bir tanesi yeterli. M ile ilgilendiğim yok şu an. Peki o zaman y'nin alabileceği değerleri artık biz biliyor muyuz arkadaşlar? 4, 6 ve 0. Biz neyi istedik arkadaşlar? X değerlerinin toplamını istedik. O zaman hemen başlayalım. Y eşittir 4 için. Y eşittir 4 için. Bakın ne oldu? X eksi 4'ün karesi 16. Bu kardeşimin karesi. Ne yaptı arkadaşlar? 1 artı 20 çarpı 4 yani 81 yaptı. Bu durumda sevgili x eksi 16'nın ya arkadaşlar 9 olduğunu ya da x eksi 16 kardeşimizin eksi 9 olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani x bu durumda nedir? Ya 25 ya da x kardeşimiz bu durumda nedir? 7'dir. O zaman biz artık birinci durumu halletmiş olduk. İkinci duruma gelelim arkadaşlar. İkinci durumumuzda y'ye ne demiştik? 6 demiştik. Bu durumda y eşittir 6 için diyerek başlıyor. Y eşittir 6 için ne oldu arkadaşlar? X eksi 6'nın karesi bu sefer 36. 36'nın karesi eşittir 1 artı 20 çarpı 6. Ne yaptı bu durumda? Burası 121 yaptı. Öyleyse sevgili x eksi 36 kardeşim ya 11 olacaktır ya da x eksi 36 kardeşim eksi 11 olacaktır. X 11 ise arkadaşlar, x eksi 36 11 ise x 47'dir. X eksi 36 eksi 11 ise x kardeşimiz nedir arkadaşlar?
36 eksi 11 25 olacaktır. Peki şimdi gelelim üçüncüsüne. Y kardeşimiz 0 ise. Y kardeşimiz 0 için dönüp bakıyorum arkadaşlar. Ne oldu bu sefer? X eksi 0'ın karesi 0 kare eşittir 1 artı 20 çarpı 0, yani sonuç 1 oldu. X kare 1 ise arkadaşlar bu durumda x ya 1'dir ya da x eşittir eksi 1'dir. Demek ki x için arkadaşlar burada 6 tane değer bulabiliyoruz. Bize eğer burada arkadaşlar x, y ikililerini sormuş olsaydı, dikkat edin bu ikilileri de kolaylıkla söyleyebilirdim. Nedir diyebilirdim? Mesela y 4 için x 25'e 7 çıktığına göre 7'ye 24, 25'e 4 ya da y eşittir 6 için x 47 çıktığına göre 47'ye 6, 25'e 6, x y eşittir 0 için x 1 ve eksi 1 çıktığı için 1'e 0, eksi 1'e 0. Yani bu denklemi sağlayan x, y ikili tam sayıların sayısı kaç tane diyebilirdim? 6 tane diyebilirdim. Ama size ben x değerlerinin toplamını sordum. O zaman bu toplamı bulmak için ne yapıyoruz? Bulmuş olduğumuz tüm x'leri yazıyoruz. Y eşittir 4 için x kardeşimiz 25 oldu. Gene y eşittir 4 için x kardeşimiz 7 oldu. Y eşittir 6 için x kardeşimiz 47 ve 25 oldu. Aynı zamanda 1 ile eksi 1 oldu. Bu toplamı soruyor. 1 ile eksi 1 hemen bir silelim. 25, 32, 79, 99, 104 aradığımız ne yaptı arkadaşlar? Cevap oldu. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Güzel ayrıntıları içeren sorulardan geri kalmayın. Kanaldan ayrılmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Bildirimleriniz açık değilse açık tutun. Tüm ayrıntıları yakalayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.